Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Biliyorsunuz bugün önemli bir gündü, kabine toplantısı yapıldı. Cumhurbaşkanı'ndan önemli açıklamalar geldi arkadaşlar. Bizlerin beklediği sosyal yardımlar, aile destek ödemesi, evlenenlere kredi, artı ev hanımlarına emeklilik, artı arkadaşlar şu an çok fazla haber var. Vergisiz telefon ve bilgisayarla ilgili açıklamalar bekliyorduk. Bugün itibariyle kabine toplantısında ne aile destekle ilgili ne de sosyal yardımlarla ilgili bir açıklama gelmedi. Bunun için birlik olma vakti arkadaşlar. Herkes lütfen yorum yapsın, aile destek zamlansın diye. Hashtag kullanmanız yeterlidir. Sadece Twitter değil, YouTube, Instagram her yere hashtag kullanarak aile destek zamlansın diye yazarsanız seviniriz. Çünkü fark ederseniz her kabine toplantısında önceden aile desteği, sosyal yardımlara değiniliyordu. Fakat şu an aile destek 1250 TL en yüksek oran. Çocuk yardımlarıyla beraber biraz yükseliyor ama çok düşük. Enflasyon da yüksek. Şu an kabine toplantısında Cumhurbaşkanı'nın en çok bahsettiği olay enflasyondu. Enflasyona halkımızı ezdirmeyeceğiz dedi. Fakat aile destek ve sosyal yardım alanlarla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Kabine toplantısı 3 saat sürdü arkadaşlar. Burada aile destekle ilgili bir açıklama gelir mi diye bekledik ama şu an için bir açıklama yok. Fakat birlik olma vakti. Yine sesimizi beraber duyuracağız. 2 hafta sonra tekrar kabine toplantısı var. Ben umutluyum. Sosyal yardımlarla ilgili inşallah 2 hafta sonra net açıklamalar gelecek. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.